Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeleğimizi örmeye devam ediyoruz. Sağ ön bedeni bitirmiştik. Sol ön bedeni çalışacağız. Evet, bedenimizi anlatmaya geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. Evet, sol ön bedeni çalışacağız bugün. 92 tane ilmek attım ve 4 santim olacak şekilde ördüm. Burası 4 santim, hemen göstermek istiyorum. 4, 4,5 gibi oldu. Evet, 4,5 santim, neredeyse 5 santime yaklaşmış. Evet, şimdi ise hemen kurulumunu yapacağız. Şuradan göstermek istiyorum. Sağ ön bedenimizi başlarken lastik ön bedenden başlamıştık. Lastikten başlamıştık model kurulumuna. Sol ön bedeni başlarken modelden başlıyoruz. Bu modeli ilk önce modeli kuruyoruz. Sonra lastik geliyor. Hemen başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar bir sayalım isterseniz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60. <clears throat> Özür dilerim. 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90 ve 92 tane ilmeğimiz var şişimizde. Lastiğimiz 1, 2, 3, 4 tane model uygulayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Modelden başlıyoruz. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bir ters ilmekten sonra bir dolama yapıyorum. 2 ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 tane ters, 1, 2, 3, 4, 5 tane de düz. Hemen sayalım. 2, 4, 5 düz, 5 ters. 1, 2, 3, 4, 5. Bir modelimizi uyguladık. Ajurumuza geçtik. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Arada bir tane tersimiz var.
Ters ilmeği ördükten sonra bir tane dolama daha yapıyorum. 2 ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. 5 tane ters, 1 2 3 4 5 5 ters, 5 düz. 1 2 3 4 5 5 tane düz ördüm. Tekrar 5 tane ters. 1 2 3 4 5 5 tersten sonra tekrar bir doluyorum, ikisini birlikte kesiyorum. Arada bir tane tersimiz var. Yine bir tane doluyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. 5 tane ters. 1 2 3 4 5 5 tane düz. 1 2 3 4 5 5 ters. 1 2 3 4 5 5 tane tersten sonra modelimizi tamamladık. Bir tane dolama yapıyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bir tane ters, bir doluyorum. Yine 2 ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. 1 2 3 4 5 5 tane ters, 5 tane düz. 1 2 3 4 5 5 düzden sonra 5 tane ters. 1 2 3 4 5. Modelimizi tamamladık. Burada şimdi lastik çalışacağız. 2 4 6 8 10 12 14 tane lastik için, ön bant için ilmeğimiz kaldı. Bu 5 tane tersimiz modelimize ait. 4 tane ters örüyorum. 1 2 3 4 4 tane ters ördüm. Bir tane düz öreceğim. Bir ters, bir düz. Bu düzler denk gelmiyor. Şu ilk başta şurada yaptığımda çok güzel denk getirmiştim ama burada denk gelmedi. Evet. Ne yaptık? 4 tane ters, bir düz, bir ters, bir düz, tekrar bir düz, bir ters, bir düz, 4 tane ters, 1 2 3 4, bir tane de düz ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimiz bu. Bu şekilde sıramızı gördüğümüz gibi örüp geleceğiz.
Evet, arka sırayı tamamladım. Şimdi yine ön sıradayım ve bir tane kenar ilmeğimizi ördüm. Bu artmış olduğum ilmek ve düz ilmeği ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Bir dolama yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Modelimiz bir ilmeği düzle tersi yer değiştiriyorum. Bir düz bir ters örüyorum. Burada 4 tane düzümüz kaldı. Bu 4 düzü bırakıyorum. Arkadaki ters ilmeği yer değiştiriyorum bu 4 düzle. 1, 2, 3, 4. 4 tane düz ördüm. 1, 2, 3, 4 tane ters. Yine artmış olduğum düz ilmekle diğerin ikisini birlikte kesiyorum. Bu defa artmamı diğer taraftan yapıyorum. Arada bir tane tersim var. Yine iki ilmeği birlikte kesiyorum. Burada iki tane ajurumuz var. Bir tane artma yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 ters ördüm. 1, 2, 3, 4. 5. tersle ilk düzü yer değiştiriyorum. Modelimizi açmaya başlıyorum. 4 düzle tersi yer değiştiriyorum. Ters içeri alıyorum. Arkada herhangi bir işlemimiz yok. Terslerimiz ters, düzlerimiz düz olarak örüyoruz. Evet, şuraya gelince tekrar göstereyim bu lastik kısmını. Evet, modelimizi uyguladık burada. 2 4 tane tersimizi ördük. Tekrar bu lastik için 2 3 4 tane ters, bir tane düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, 1 2 3 4. Bir tane de düzümüz var. Hem başta hem sonda 4 tane ters var. Arada 3 tane düzümüz var. Bu şekilde modelimizi örüyoruz önü. Evet, tekrar ön sıradayız ve ajurumuzu doluyoruz. İkisini birlikte kesiyoruz. Arada bir tane tersimiz var. Tekrar ikisini birlikte doladım. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. 1 2 3. 3 tane ters ördüm. Dördüncü tersle düzü yer değiştiriyorum.
1, 2 tane arada tersimiz var. 2 ters ördüm. Üçüncü tersi düzle yer değiştiriyorum. İlmekleri bir bir açıyoruz. 5 tane düzümüz vardı. Aralara ikişer tane ters yerleştirerek açıyoruz. 3 ilmeği bıraktım. Arkadaki tersle yer değiştiriyorum. 1, 2 tane tersimiz oldu. 1, 2, 3 düz, 1, 2, 3 ters ve burası lastik kısmımız. 1, 2, 3, 4 tane ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, 4 tane ters, 1, 2, 3, 4. Bir tane de düzümüz var. Bu düzümüz kenarda sürekli düz olarak gidiyor. Arkadan örmeden boş olarak alıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane ters örüyorum arkada. Bir düz, bir ters, bir düz. Arkada 2 tane düzümüz var. 1, 2, 3, 4, 5 tane tersimiz var. Arkası bu şekilde. 1, 2, 3 düz, 1, 2, 3 ters, 2 düz, 1 ters, 2 düz, 1 ters, 1, 2, 3 düz, 2 tane tersimiz. Arada giden bu öndeki ters arkada düz olarak örülüyor. 2 tane ters. Bu şekilde sıramızı tamam ediyoruz. Arkanın örülüş şekli bu. Ajurlarımız önde düz ördüğümüz arkada ters, önde ters ördüğümüz arkada düz olarak örülüyor. Arkayı bir daha göstermek istemiyorum çünkü düzlerimiz düz, terslerimiz ters olarak örülecek. Evet, tekrar ön sıradayız ve ajurumuzu ikisini birlikte örüyoruz. Bir doluyoruz, bir ters, ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Bir doluyorum, bir, iki tane ters. Bu tersle düzü yer değiştiriyorum.
1 2 tane ters örüyorum. Üçüncü tersle düzü yine yer değiştiriyorum. 1 2 tane ters, üçüncü tersle düzü yer değiştiriyorum. Bu iki tane düzümüz kaldı. Bu iki düzü bırakıyorum. Arkadan bir tane ters alıyorum. Yine arada iki tane tersimiz oluştu. 1 2. 2 düzü örüyorum. 1 2 ters, 2 ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Burası ajur. Burası ana modelimiz. Ana modelimiz 15 ilmek, ajurumuz 5. Toplamda 20 ilmekten oluşuyor. 20'nin katları olarak hesap edeceksiniz. Doladığım 1 2 tane tersimiz var. Üçüncü tersle düzü yer değiştiriyorum. 1 2. Modelimiz çok uzamasın diye bir model üzerinden anlatmak istiyorum. Çünkü model birbirinin tekrarı. 1 2 ters, üçüncü tersle düzü yer değiştiriyorum. 2 ilmeği bırakıyorum. 2 düz, 1 2 tane ters. Burası ön bant kısmı. 2 3 4 tane ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, 4 tane ters. 1 2 3 4, bir tane düzümüz var. Arkayı örüp gelelim. Evet, tekrar ön sıradayız ve bismillah. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Bir ters, düzle tersi yer değiştiriyorum. Burada bir tane tersimiz kaldı. 1 2 tane ters, üçüncü tersle düzü yer değiştiriyorum. 1 2 tane ters, yine tersle düzü yer değiştiriyorum. 1 2 tane ters. Burada iki düzümüz kaldı. Bu bir düzle ilk düzü yer değiştiriyorum.
Bir ters, düzle tersi yer değiştiriyorum. Bu sıra ilmeklerimin tamamını açmış oluyoruz. Bir tane ters. Ne yaptık? Bir ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz ve bir tane düzümüz. Bir doluyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir tersimiz var. Yine bir doluyorum. İki ilmeği düz olarak birlikte örüyorum. Bir ters. Yine aynı şekilde modelimizi uygulamaya devam ediyorum. Bu şekilde sıramızı tamam edip geleceğim. Evet, sıramızı tamamladım. Arka sıramızı da örüp geldim. Şöyle göstereyim. Şimdi bu sıra herhangi bir işlem yapmayacağız. Nasıl görüyorsak o şekilde öreceğiz. Ters ilmeğimizi ördüm. İki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Bir doluyorum. Bir ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, bir, bir tane ters. Hem başta bir tane tersimiz var, hem sonda bir tane tersimiz var. İkişer tane arada terslerimiz var. Bu şekilde modelimizi tam yarıladık. Bundan sonra modelimizi küçülteceğiz, eski haline getireceğiz. İki ilmeği birlikte örüyorum, bir doluyorum, bir ters örüyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum, tekrar doluyorum. Bir ters, bir düz. Bu şekilde sırayı tamam edeceğim. Hem ön sırayı hem arka sırayı örüp geleyim. Tekrar ön sıradayım ve bir tane doluyorum, bir ters ördüm, bir doladım, iki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir önceki sıra olduğu gibi örmüştük. Şimdi aynı şu şekle getireceğiz. Bir düzü içeri alıyorum. Tersi dışarı alıyorum. İki tane tersimiz, bir düz. Burada bir tersimiz kaldı. Yine tersi dışarı alıyorum. Düzü içeri. İki düz yan yana geldi. Bir, iki tane ters örüyorum. Üçüncü düzle tersi yer değiştiriyorum. Bir, iki tane ters. Üçüncü tersle düzü yer değiştiriyorum. Bir, iki tane ters. Yine üçüncü düzle tersi yer değiştiriyorum.
Düzü ördüm, 2 ters, bir düz, tekrar 2 ters oldu. Hem başta hem sonda 2 tane tersimiz oldu. Bir doluyorum. 2 ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Arada bir tane tersim var. Tekrar bir dolama yaptım. 2 ilmeği düz örüyorum. Bir ters. Yine ters ile düzü yer değiştiriyorum. Bu şekilde sıramızı tamam edeceğiz. Hem ön sırayı hem arka sırayı örüp geleyim. Evet. Tekrar ön yüzdeyim ve iki ilmeği birlikte kesiyorum. Burası ajur kısmımız. Bir doluyorum, bir ters örüyorum. İki ilmeği düz olarak örüp bir doluyorum. Bir, iki tane ters ilmek örüyorum. İki ilmeği bırakıyorum. Üçüncü ilmeği ters ilmeği dışarı çıkartıyorum. Burada 3 tane tersimiz oluştu. 1, 2, 3. 1, 2 düz örüyorum. Bu düzle tersi yer değiştiriyorum. 3 tane de düzüm oluyor. 1, 2, 3 düz, 2 ters. Bu tersle düzü yer değiştiriyorum. 1, 2 tane tersim, yine tersle düzü yer değiştiriyorum. 1, 2, 3 tane tersim ve bu bant kısmı arka sırayı örüp tekrar geleyim. Modelimizi tamamlayıncaya kadar öreceğim. Modelimizi tamamlayalım. Evet, tekrar ön sıradayız ve ilk ilmeğimizi ters örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeği birlikte düz olarak örüp 1, 2, 3 tane ters ilmek. Burada 3 düzümüz var. 3 düzü bırakıyorum. Tekrar sol şişimi alıp diğer ilmeği ters olarak örüyorum.
1 2 3. Burada bir tane tersimiz var. Tersle düzü yer değiştiriyorum. 4 tane tersimiz, 1 2 ters. Burada bir tane düzümüz kaldı. Tersle yer değiştiriyorum. 1 2 3 4. 4 tane ters ördüm, bir doluyorum. 2 ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Bir ters, bir doluyorum. Yine 2 ilmeği birlikte örüyorum. Burada yaptığım gibi diğer modellerimizi de yapıp arkayı örüp geleyim. Tekrar ön sıradayız ve bir tane ters ördüm. 2 ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Bir dolama yaptım. 1 2 3 4 tane ters örüyorum. Burada 4 tane düzümüz var. 4 düzü bırakıyorum. Diğer tersi yer değiştiriyorum. 1 2 3 4. Burada bir tane tersimle düzüm var. Yine yer değiştiriyorum ikisini birlikte. 1 2 3 4 5. 5 ters, 5 düz, 5 ters olarak aynı şu başladığımız noktaya geldik. İkisini birlikte örüyorum, bir doluyorum, bir ters örüyorum. İkisini birlikte örüp bir doluyorum. Bu şekilde sıramızı tamam edeceğim. Arka sırada örüp tekrar geleyim. Evet, tekrar ön sıradayız. Ters ilmeğimi ördüm, bir dolama yapıyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum. 1 2 3 4 5. 5 tane tersimiz var. Bir önceki sıra aynı eski haline getirmiştik. Bu sıra hiçbir şey yapmadan yine aynı şekilde 5 ters, 1 2 3 4 5, 5 düz, 5 ters, 2 3 4 5. 5 tane ters örüyorum, bir doluyorum, 2 ilmeği birlikte düz olarak ördüm, bir ters, bir doladım, 2 ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Diğer modellerimizi de aynı şekilde 5 ters, 5 düz, 5 ters olarak örüyoruz ve diğer sıra arka sırayı örüp bitirdikten sonra bu ilmeklerimizi bir bir açacağız. Bu şekilde ben 1 2 tane modeli, bakın iki model uyguladık. 1 2 tane modeli bitirdikten sonra cep çalışacağız. Cep çalışmasını diğer videoda anlatayım. İnşallah videom çok uzuyor çünkü. Evet, Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zile tıkladığınızda bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Oynatma listesi hazırlıyorum. Oynatma listesini linkini açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan bütün baştan sona kadar videolarımı bulabilirsiniz. Evet, diğer videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.